Time to go, guys.
Şimdi kırk beş yaş baş ağrısı konuştuğumuz gibi. Ee, I V Metpamid non-steroid verilmiş. Kısmen rahatlamış. Kısmenin altını çiziyorum burada. Çünkü birazdan bir yere atıf yapacağım. Muayenesi normal ama hekimin de içine sinmemiş. B T'sini de istemiş hastanın. Beyin B T'si çekilmiş. Beyin B T'de de normal değerlendirilmiş ve hasta taburcu olmuş. B T'si normal. Ağrısı tam geçmedi ama biraz geçti. Ne olmuş olabilir hastada?
Sak
Olabilir. Peki beyin B T çektin ama.
isterim.
Yok, çekilmiş zaten bu hastada.
Ha.
Beyin B T'si var ve normal. Yine de S A K olabilir mi? Olabilir mi?
Bilemedim.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Virgül koyacağım.
Tabii.
Yine de S A K olabilir. Yani sen bu soruyu sorduğuna göre hani böyle havaya sormazsın. Yine de S A K olabilir mi? Sen de bir öğrenci olarak tabii ki de olabilir hocam demelisin burada. Ya bilemedim değil. Bu politikadır yani.
Açıklamayı size bırakmıştım.
Ben ama şöyle bir şey söylüyorum. Bak bu ikinci olgu. Part birde de bir olgu vardı. Doktorla alakalı. Ben bu doktoru da psikiyatriste gönderirim.
Evet.
Yani kırk beş yaşında baş ağrısı vesaire, beyin B T'si normal. Ikınma sonrasında olması evet büyük bir şey. Biraz da kendimizi o doktorun yerine koyarak düşünelim.
Kesinlikle katılıyorum ama dediğim gibi bu dersin zaten başlığı aslında o hani uç tanıları hatırlatmak.
Evet.
Gelip de buraya hani beyin B T'sini çektik S A K çıktı. O okey, o değil ama bugünkü.
Yes, yes.
Şimdi subaraknoid kanama. Evet, hepimiz biliyoruz ki beyin B T ile çoğunlukla tanısını koyabildiğimiz bir modalite. Ama şöyle de bir istatistik var elimizde. yüzde beş ile otuz iki arasında çeşitli yayınlar farklı rakamları veriyor. Yanlış tanı. Yani subaraknoid kanaması olan hastaya S A K tanısı konulmamış. Non-spesifik baş ağrısı denmiş, migren denmiş vesaire denmiş.
Sefer, üç hastanın biri.
üç hastanın biri.
Ciddi bir rakam gerçekten.
Hadi beş hastanın biri.
Sefer, yazı tura atsan daha iyi S A K tanısı koyabilirsin yani.
Yani beş hastanın biri diyelim. üç hasta bence çok iddialı da beş hastadan biri gerçekten gecikmiş semptomları olanların da prognozu da kötü gidiyor bir de bir yandan.
Gecikmiş tanı alanların mı?
Tabii.
Hmm.
Tabii gecikmiş tanı alanların. Şimdi bazı sorunlar var e, subaraknoid kanama için bahsetmek lazım. Bir, baş ağrısı spontan düzelebiliyor. Ağrı kesiciyle düzelebiliyor. Kötü. İki, baş ağrısı hiç olmayabiliyor. Yani bundan kastım açıkçası acil servise baş ağrısı dışında başka sebeplerle gelebiliyor. Nöbet geçirerek gelebiliyor. Senkopla gelebiliyor.
Bilinç bulanıklığıyla gelebiliyor. Bunlar hep yine sakın ayırıcı tanıda mutlaka olması gereken semptomlar. Ee, subaraknoid kanamada haliyle subaraknoid düzeyde de kan olacağı için hastada ense sertliği bulgusu da bekleyebiliyoruz. Birçok hastada görüyoruz. Subaraknoid kanamada bunu görebildiğimiz için acaba bu hasta menenjit mi, ensefalit mi gibi enfeksiyöz sebeplerle karışabiliyor. Saklarda biliyoruz belirgin bir boyun ağrısı da genelde eşlik eder. O yüzden kas iskelet sistemi kaynaklı patolojiler düşünülebiliyor. Bayılma nedenli kafa travmasıyla gelen hastalarda sak acaba travmatik mi oldu diye düşünülebiliyor. Santral olaylarda bu aslında tam buranın konusu değil ama küçük bir bahsetmek lazım. E K G bizim elimiz ayağımız. E K G birçok hastada tercih etmemiz gerekir. Bilinç bulanıklığıyla gelen bir hastada rutin E K G çekilmeli midir hocam?
Ben çekiyorum.
Kesinlikle çekilmelidir. Çünkü biz biliyoruz ki santral olaylarda dahi E K G bulguları görebiliyoruz. Santral olaylar bize E K G'den işaret verebiliyor bazen. O yüzden mutlaka E K G görmek gerekiyor. Subaraknoid kanamada yine E K G değişiklikleri, yaygın S T depresyonu ya da elevasyonuyla görülebilen çeşitli şekilleri var. Hasta arrest bir şekilde acile gelebilir mi?
Gelebilir.
Gelebilir değil mi? S A K eğer yeterince kanarsa ya da kritik yerler kanarsa solunum aresti veya dolaşım aresti şeklinde de yine acil servise gelebilir. Yani hepsi baş ağrısıyla geliyor mu? Yok, hepsi baş, baş ağrısıyla gelmiyor. Şimdi B T'nin sekansları var. yüz yirmi sekiz sekanslı, altmış dört sekanslı, iki yüz elli altı sekanslı gibi.
Çat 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 sayısı.
Evet, milimetreye göre değişiyor. Yani kestiği milimetreye göre bazı görüntüler. Eskiden on yirmi yıl önce atıyorum beş milimlik, on milimlik kesitler çekilebilirken artık bunlar çok daha inceldi. O yüzden bu B T ile S A K atlama ihtimalimiz on yıl önceye göre çok daha az. Bu konuda hemfikiriz. Çünkü artık bir milimetrelik cihazın var senin. O yüzden bir milimetrenin altındaki S A K'ı da atla be, yani çok da bir şey olmaz muhtemelen.
Yani şimdi o virgüle şimdi geldim.
Tabii.
Yani abi senin söylediğinden şunu anlıyorum Sefer ben. kırk beş yaşında bir hasta tuvalette ıkınırken başı ağrımış. Sana gelmiş, ağrı kesici vermişsin, düzelmiş. Hocam ben gayet iyiyim demiş.
Hı hı.
Tamam, walk talk drink'e çıkarmışsın.
Hı hı.
Yemiş, kusmamış, iyiymiş, gayet iyiymiş. Evine gitmiş, sak çıkmış. Ama yani, ama yani bunda da Hastayı ikna edemezsin L P olmaya.
Hı hı.
Ya şimdi S A K tanısını sen nasıl koyacaksın beyin B T'de göremezsen? L P kesin tanı
Şöyle, hayır, orada bir şerh koyacağım. Şimdi eski kılavuzda yine evet dediğin gibiydi.
Hı hı.
Artık yeni kılavuzda direkt L P demiyor. Oraya atıf yapacağım. Aslında benim hani vurgulamak istediğim, en çok vurgulamak istediğim şey şu.
Ne diyor?
Bu baş ağrısında diyor ki, S A K düşündüm, beyin B T çektin. Beyin B T'de kanaması yok. Hala yüksek şüpheli S A K düşünüyorsun hastada. Öyküsü düşündürüyor vesaire. Analjeziye yanıtsız veya ense sertliği var gibi gibi. Şimdi subaraknoid kanamanın yüzde yetmiş seksen sebebi ne? Anevrizmalar.
Evet.
O zaman anevrizmayı gösterirsen S A K içinde çok ciddi bir kanıt olur mu sende? Olur değil mi?
Tabii ki.
B T anjiyoya git diyor.
Olur mu? B T anjiyoya git diyor. Vasküler görüntüleme yap diyor. Buradaki altını çizmek istediğim kısım o.
Beyin B T anjiyo.
Hastanın subaraknoid kanama...
Subaraknoid kanama olduğu için, yani şimdi araknoid, subaraknoid, yani bir tek beyinde olduğu için ve subaraknoid kanamadan bahsettiğimiz için bravo beyin B T anjiyo. Bravo. İşte böyle öğrencilerin olacak abi. Evet, pardon.
Estağfurullah.
Pardon. Yani şaşırttı beni bu cevabıyla.
Estağfurullah. Beyin B T anjiyo. Doğru.
Doğru değil mi?
Doğru tabii.
Tamam.
Beyin bölgesini görmek isteriz.
Alt ekstremite B T anjiyoda S A K tanısı koyacağız. Nasıl? Olabilir. Yani o hastayı ben nasıl ikna edeceğim abi? Hastaya ağrı kesici verdim.
Ama bak buradaki bu hastada bu verdiğimiz hikayede tam olarak öyle değil.
Ağrısı geçmiş, hiçbir şey de kalmamış.
Hastada kısmen rahatlama var diyor. Şimdi kısmenden kastım yine bir atıf yapmam gereken yere geldi.
Ama tam rahatlama da olabilirdi.
Olabilirdi tabii ki ama bu vakada olmamış.
Evet.
Şimdi istisnaları kurcalıyoruz. Sen de arkadaş ya.
Ama zaten bu vakanın bu vakanın şeyi nerede geliyor biliyor musun? Yine aynı yere gideceğim. Aç abi vakayı.
Tabii.
Neydi?
Buyurun.
Kaç yaşında? kırk beş yaşında erkek hasta, baş ağrısı var. Sen ne tanısı koyuyorsun? Migren.
Hı hı.
kırk beş yaşında.
Koyma. <laughs> Başka bir tanı koy.
Bak başka bir tanı koy yani. Migren kırk beş yaşında. İlk migren atağı kırk beş yaşında.
Bir de erkek hastada. Zor.
Yani
Bir de ıkınırken başlamış migren atağı.
migren tanısı koymak baş ağrısı için çok kurtarıcı bir şey. Yani gerilim tipi baş ağrısı tanısı koymak, migren tanısı koymak çok basit. Migren dersin, migren tanısı olur. Bunun bir acil serviste tetkiği yok ki. Yani kırk beş yaşında baş ağrısı erkek, tuvalette başlayan, sakla ağrıyla, sak ağrısıyla karakter olarak da çok benzemeyen migren deme yani buna. Başka bir şey de yani. Migren deme.
Hadi migrenle ilgili çok fazla bir şey bilmiyoruz ama en azından acil serviste bazı baş ağrısı tiplerinin bizi alert etmesi gerektiğinden bahsetmek lazım.
Ani başlangıçlı baş ağrıları hiçbir zaman sevilmez. Şimdi bazı kırmızı bayrak bulgular var e, subaraknoid kanama için. Aslında baş ağrısıyla gelen hastada dikkat edilmesi gereken parametreler sadece S A K içinde değil. Bir, ani başlangıçlı baş ağrısı. Hiç sevmem. Prodromdan çok daha kötüdür. İkincisi, baş ağrısıyla gelen bütün hastalara mutlak sorulması gereken soru. Hayatındaki en şiddetli baş ağrısı. Çünkü elimizde şöyle bir istatistik var. Bu veriyi veren on kişiden birinde S A K çıkıyor. yüzde on gibi bir oran.
Çok iyi.
O yüzden bunu sorgulamak lazım.
Çok iyi.
Bu şey demek değil bakın. Hayatımdaki en şiddetli baş ağrısı dedi. Hemen B T çekeyim. O anlama gelmiyor. Ama bu hastada diğer baş ağrılarına göre daha fazla alert olman gerekiyor. Görüntüleme görmeli miyim? Bak bunda görüntüleme lehine bir tık daha artı koyabilirim. Ama bunların hiçbirini görüp de hemen B T çekeyim diyemezsin. Bunun için hastanın öyküsü, muayenesi hepsiyle beraber karar vermek gerekir. Başka ne var? Gök gürültüsü denilen thunderclap headache diye çevrilen ani başlayıp saniyeler dakikalar içerisinde maksimuma varan baş ağrısı. Bir de ne? Efor sonrası baş ağrısı. Bu efordan kastım hasta koşmuş da olabilir. Bu bir e, emosyonel stres de olabilir. Defekasyon gibi ıkınma, öksürme gibi ıkınma türü e, eforlar da olabilir. E, cinsel ilişki sonrasında da olabilir. Bunu da acil serviste özellikle gece saatlerinde görüyoruz.
Hiç gördün mü?
Gördüm.
Ben de gördüm. Cinsel ilişki esnasında arrest olup, S A K nedenle arrest olup sonra acil servise döndürdüğümüz ve inanılmaz S A K olan bir hastam oldu.
Gördüm tabii ki.
Arrest geldi yani. Cinsel ilişki esnasında arrest olmuş o.
Yaşadı mı?
Yaşadı.
Vay anasını.
Yani benimle alakalı değildi ama sadece entübe ettik ama olsun.
O yüzden bunlara baş, dikkat etmek lazım.
S A K önemli ama S A K da zor.
Zor.
Zor tabii.
Gerçekten zor ama
Sadece dediğim gibi aklının ucu, bir ucunda baş ağrısı, sonuçta baş ağrım var hocam diyen bir sürü hasta geliyor. Senin elemen gereken en büyük şey o. Yani hastanın başının ağrısını tamamen yüzde yüz rahatlatmak zorunda değilsin. Acil serviste onu ekarte edecek bir fizik muayene, görüntüleme, takip vesaire de onu düşünüp onu ekarte etmen gerektiğini bilmen lazım.
kesinlikle. Ben yine hani akılda kalması için tekrar söyleyeceğim. Görüntüleme yaptınız, hala şüpheniz var. B T anjiyoyu akıldan çıkarmamak gerekir.
Evet.
Ee, anevrizmatik. Hem anevrizmatik S A K için bize bilgi sağlar, hem de anevrizmatik olmayan durumlarda dahi ekstravazasyonu göstererek belki bize tanı koydurabilir. O yüzden B T anjiyo güzel.
Hadi bakayım, ben yine burada şeytanın avukatlığını yapayım. Biz bir hastaya beyin B T çekerken baş ağrısına Aslında biz sakı, sakı olup olmadığını görmeye çalışmıyor muyuz?
Tabii.
Beyin B T anjiyo kesit olarak daha küçük milim ve hem beyni gösteriyor hem de damarları gösteriyor.
Hı hı.
Biz direkt beyin B T değil de bu hastalara beyin B T anjiyo çeksek.
Ee, şöyle aradaki fark şu.
Çok iyi.
Beyin B T anjiyo için normal şartlar altında kreatinini bilmemiz lazım aslında.
Yo, otuz, yirmi beş yaşında hiçbir böbrek hastalığı yok.
Tamam.
Baş ağrısı var ve sen sak olabilir mi acaba dedin. Önce beyin B T göremedim, bir de B T anjiyodansa tak diye B T anjiyo çeksek. Bak belki böyle bir çalışma vardır ve bu çalışma beni yalanlıyor olabilir. Bununla ilgili bir bilgim olmadığı için sana soruyorum. Abi şundandır desen ve ikna etsen beni okeyim. Ama şu anda benim aklıma gelen şey bu. Madem biz sak arıyoruz ve beyin B T anjiyoda hem sakı hem de anevrizmayı görebiliyoruz. Onu çeksek.
Birincisi muhtemelen yine dediğim gibi aslında çalışmasına bakmak lazım ama cost effect, cost effective olmayacaktır.
Kontrast. Kontrast kullanıyor olmak.
Kontrast kullanımı çok hani artıp bunun kontrastın işte sekonder e, zararları olabilir mi? Buna bakmak lazım.
Hastaya ağrı kesici, mide bulantısı için metpamid verdin. Hasta dedi ki hocam hafif rahatladım, iyiyim gibi. Beyin B T'sini çektin, normal.
Hastanın ense sertliği yoksa, muayenesinde ek bir patolojisi düşündürecek bir şey yoksa, anlatayım ama ben anlatayım.
Hiçbir şey yok. Ama düşündün bir kere sak. Eledin mi sakı?
Eleyebilirim diye düşünüyorum ben beyin B T. Ama şu, o zaman şeye gelebilirim. A- aynı mevzuda şuraya geleceğiz. E K G çektin, sıfır dört kontrol yaptın, her şeyi yaptın. Yani hiçbir zaman zaten sıfırlayamıyorsun ki.
Bu da doktoru psikiyatriye yönlendirmek.
Evet. Doğru ama bu işin de yani
<laughs>
Evet.
fıtratı da böyle. Ne yapayım?
Kesinlikle.
Seçmeseydin kardeşim.
Bir şey demedim canım ha.
Allah Allah.
Ben seçmedim.
İyi.
Bana tercihlerime geldi. <laughs> Yani, yani gerçekten tercihlerim de öyleymiş. Mukadderat.
Yeni hasta.
Yok, yapıştır.
Yolluyorum.
Gönder gelsin.
altmış beş yaşında acil servise sol tarafta güçsüzlükle geliyor. Aynı zamanda motor afazisi var. Ben bu hastayı çok iyi hatırlıyorum. Hasta geldi.
Çok iyi content çıkıyor. Yani ne fısıldıyorsun? Bir
Aynen.
Ben nöroloji almadım
keseriz, bir şey olmaz.
Bir
arkadaşlar. Bunun
Olsun olsun,
dinle bakalım beni.
farkında mıyız ya?
akarsın.
Acil almadın mı?
Ben acil aldım.
Tamam.
Tamam, beni dinle.
Başka sorun yok.
Beni dinle. Beni dinle beni.
<laughs>
Tamam.
Hasta kardiyoloji polikliniğinde altmış beş yaşında muayene için bekliyor. Muayene için beklerken ağzı kayıyor, sol tarafı tutmamaya başlıyor ve motor afazisi gerçekleşiyor. Hastayı poliklinikten acil servise getiriyorlar yaklaşık on beşinci dakikasında falan. İlgili hekim muayene ediyor. Sol tarafı bir bölü beş. Ee, hasta böyle konuşuyor sana.
Gibi konuşmaya çalışıyor.
Motor afazi daha iyi anlatılan.
Biliş,
Motor afazi ayrı bir crop yap bu videoyu.
<laughs> Çok iyi.
Motor afazi diye
Çok iyi mi?
bilişsel olarak hasta söylediğini anlıyor. Yani diyorsun ki sağ kolunu kaldır, sağ kolunu kaldır. İndir diyorsun, indiriyor. Bilişsel olarak sende ama ifade bu şekilde ve sol tarafı tutmuyor. Okey miyiz buraya kadar?
Hı hı.
Tamam. Hekim diyor ki bu kanamış ya da iskemik stroke olabilir. Muhtemelen iskemik stroke. Ama hani kanamayı ekarte etmesi lazım öncelikle. Hemen beyin B T'sini istiyor. Beyin B T çekiliyor. Tabii bir de hatırlarsın dokuz Eylül'de genelde sistem şöyle işler. Monitörlü gözleme hasta girdiyse işte orada damar yolu açılır. Hani hekim daha o hastaya yetişemediyse bile bir hemogram, bir biyokimya damar yolu açılmışken alınır.
oraya koyuluyor.
Kanları da yollanmış o arada B T'si ayarlanırken. Ee, hasta B T'den dönerken de vizit oluyor.
Buraya.
Tamam.
Yeter artık. Tamam.
Lütfen bu vaka buraya. Bilmiyor çünkü.
Ama
Aklımda tek bir şey var. O da söylendi zaten. İskemik inme. T I A olarak düşündüm.
evet, iskemik inme olan bu hastayı ilginç kaçan hastaları olarak koyduk burada.
Tamam.
B T ve e, difüzyon M R'ı normal gelmiş. Hatırladığım kadarıyla e, erken iskemi döneminde e, normal olabiliyordu.
B T ve M R normal olabilir. Doğru. Doğru.
Buraya değinmek istemişsinizdir gibi geldi.
Fena değil bakış açısı.
Ben
Güzel.
Çok iyi.
de
Gayet iyi
Evet,
Politika.
kotardı bence.
güzel.
Gayet iyi kotardı.
<laughs>
Çok iyi.
devam.
Şimdi buraya kadar okey. Senin söylediklerine de katılabilirim. B T çekildi, M R çekildi. Normal iskemik stroke hala masada mı? Küçük ihtimalde olsa masada. Tamam. E, peki bu söylediğim şeyleri yapabilecek başka bir patoloji geliyor mu hiç aklına?
Dalga geçmeyelim.
Yok estağfurullah. Her şeyi söyleyebilirim.
Yok, kamera arkasındasın, o yüzden sorun yok.
<laughs> Menenjit diyebilir miyim?
<laughs>
Menenjit olabilir mi? Olabilir. Bu kadar ya böyle olmaz. Neden olmaz?
Kadın ka- sağ kolunu kaldır deyince kaldırıyor. Bilinci iyi.
Ense sertliği yok.
Ama
Ateş yok.
Ateşi yok.
Bulantısı yok. Kusması yok.
Ben biraz yardımcı olacağım.
Hayır.
Basit düşün.
benim tüm bilgilerim, nöroloji bilgilerim şu an bitti mesela.
Çok basit düşün. Çok aşırı basit düşün.
Kim sana bu hastanın nöroloji hastası olduğunu söyledi ki?
Söylenmedi.
Basit düşün.
Özellikle kardiyoloji polikliniğinde beklendiğinde söylendi.
Akut tonsillit. Basit.
Çok bir hastada nörolojik bütün bulguları yapabilen çok basit bir şey var.
Ya şöyle söyleyeyim. Sen, sen acil serviste doktorsun.
Hasta çıplak bir şekilde... Ha.
Acil serviste doktorsun. Aradılar. Hocam bir tane hasta katta fenalaşmış poliklinik sırasında. Geldiğinde acil servise ne bakarsın?
R K G bakarım.
Tamam, başka?
Başka?
Troponin bakarım.
Dur bir daha yeni geldi.
Acil servise geldi hasta, ne bakarsın?
Vitallerine bakarım.
Ne var vitallerinde?
Tamam. Say bana vitalleri.
Çok iyi.
İşte tansiyonu, nabız, satürasyonu.
Hı. Hı. Hı hı.
Hı hı. Başka bir vital var mı?
Başka bir şey bakar mısın?
Baktın tanıyı koydun.
Kapiller dolu.
Kapiller dolu mu? O kapillere batırılan bir şey mi?
Şey, şeker. Aç.
Şeker evet. <laughs> Hastanın şekerine bakarız.
Bak.
Kan glukozu değil yani şeker.
Bak bu hastaya ne yapılmamış?
Vitallerine bakılmamış.
Bak vitalleri bak. Bu hastanın ne dedim ben sana? Nörolojik bulgusu var mı bu hastanın?
Yok.
Var değil mi?
Evet.
Poliklinikte duruyormuş. on beş dakika sonra ağzı...
Tamamen kapattı beynini. Çok komik.
Aynen şu an hiçbir şey anlamıyor gerçekten.
<laughs> Çok komik kapattı.
Çünkü nörolojik bulgusu var mı ya? Yok dedi az önce. Ben orada koptum. Yo, hasta gayet iyi.
Akut gelişen dedin ya. E doğru, bu da akut evet.
Hipo.
Orada bir gittim ben.
Bak.
<laughs> Bir anda okudum ve dedim ki yok.
Bitti.
Hasta hipoglisemi.
Devam edelim. Bir daha sor bakalım.
Bir daha. Deli ya.
Bunu
Damla bu hastanın neyine bakılmamış olabilir?
kan şekerine bakılmamış olabilir.
Kan şekerine bakılmamış.
Nasıl bildin ya?
Peki. Peki. Kan şekeri aklına geldi değil mi? Gayet güzel. Kan şekeri. Evet. Benim aklım. Bu hasta bizatihi benim hastam.
Sefer abinin hastası.
Benim başıma geldi bu hasta.
Difüzyon M R'ları falan gitti değil mi?
Tamam mı? Evet, bu hasta tabii hastada herhangi bir sekel vesaire gelişmedi. Şükür ki hiçbir zaman sağlık çalışanısız bırakmadık hastayı. Bir yarım saat kadar gecikmiş olduk. Ama bu oluyor.
Ya onun da beş, onun da beş glukozu vardı zaten. İkisini beynine verdi. <laughs> Biri de kan şekeri kaç?
Yani
yedi miydi neydi? Üçünü böbreğe.
Parmak ucu bir.
özetle oluyor, oluyor. Oluyor. Bu kaçabiliyor. Hipoglisemi kaçabiliyor. Altını tekrar tekrar çizmek lazım. Herhangi bir nörolojik bulguyla gelen bir hastada hemen ilk bakılması gereken şey kan şekeri.
Ben o zaman şeytanın avukatlığını yapmak istiyorum.
Tabii.
Neden direkt I V zaten access açmışız. İlk parmak ucu kan şekeri bakacağım ama Dex basmayayım. Zarar vermem ki.
Kan şekerine bakmadan şeker verecek.
Evet.
Yani diyabetik ketoasidozsa da daha da kötüleştirecek.
Kan şekeri, diyabetik ketoasidozsa ha, olmaz.
Azıcık.
Azıcık kan şekeriyle hipoglisemi...
Damar yolunu açana kadar niye?
Dur dur. Bu, bunu bana bırakın.
Bir dakika.
Bunu bana bırakın.
Yapma Sefer.
Dur.
Sefer yapma.
Hipoglisemik bir hastan var. Hipoglisemik hastanın hipoglisemisinin düzelmesi için kaç gram şeker vermen gerekiyor?
Evet.
Öyle beşli onlu cevaplar verme bana.
Ben keseceğim.
Kaç gram şeker vereceksin kardeşim?
yüzde onluk dekstroz.
Kaç kilo bu adam?
Kaç kilosu diye bir soru yok.
Deli ya.
yirmi demek istiyorum.
yüzde onluk beş yüz cc S F'in içinde kaç gram şeker vardır?
yüzde onluk beş yüz cc S F'in içinde kaç?
Şey, dekstrozun içinde. yüzde on dekstroz beş yüz cc.
Dextroz, Dextroz'un içinde kaç?
Kaç gram şeker vardır?
elli.
Şimdi soruya tekrar cevap var. Bu hastayı kaç gram şekerle hipoglisemisini geçiririz?
ellisi de poşet sıkarım herhalde.
elli gram mı?
Evet.
Sefer Hocam?
yirmi beş gram.
Tamam.
Ee, bazı kaynaklar yirmi beş ile elli gram diye geçiriyor ama çoğunlukla yirmi beş gram.
Yani hastaya beş yüz cc'lik yüzde on verene kadar bir parmak ucu kan şekeri bak.
Şunu yapabilirsin bak. Hasta hipoglisemik, low, hiç ölçmüyor alet.
Hı.
Hastaya beş yüz cc yüzde beş dekstroz ba- bağlayıp bekler misin?
Evet.
Yapma öyle. Öyle yapma. Senin elinde yüzde beş dekstroz olmakla beraber yüzde onluk dekstroz var.
Ha, evet.
yüzde yirmilik var. Bulabilirsen bazı merkezlerde yüzde ellilik bile var.
yüzde ellilik var. Santralden veriliyor.
Oo.
Tamam mı? Yüzde, teorik olarak yüzde onun üstündekiler santral dışından verilmiyor.
Anladım.
Periferikte verilmiyor. Ama şimdi hipoglisemik hasta var. üç tane kan şekeri kalmış kanında zaten. İkisi beynine gidiyor. Biri nerede belli bile değil. Şimdi ona beş yüz cc yüzde beş dekstrozu pembe bir tane küçük damar yoluyla kaç saatte yollarsın hesapla bakalım. O arada hastaya neler olur?
Sekerle.
Çok iyi.
Bunun için yurt dışında glukoz jeller var.
Evet.
Baygın hastanın bile ağzına şöyle bir jel sürüyorlar. Dilinin altına falan.
Vay. Oradan emiliyor biraz çünkü.
Ha şeyi de hemen bahsedelim hocam.
Çok iyiymiş.
Bilgidir yani.
Hip,
<laughs>
hipoglisemik hasta. Bir hasta hipoglisemiyle acil servise geldi. Tedavi olarak ne verirsin?
Bilinci açık açıldı diyelim.
Açık kapalı bilmiyorum. Bir hasta bilinci açık bir hastaya şeker verirsin.
Küp şeker veririm.
Oral alım sağlarsın kardeşim.
Meyve suyu içiririm.
Glukoz tableti verir.
Tamam mı? Glukoz tableti bulursan verirsin. Ama yoksa adama ne yapar?
Şeker verir.
Şeker yedirirsin. Kan şekerini yükseltebilecek. Ama bak burada bazen bazı hekim arkadaşlar şunu kaçırıyor.
Gliko.
Sizin damardan vereceğiniz dekstroz hastanın oral alımı kadar asla yeterli değil. O yüzden özellikle böyle tekrarlı hipoglisemiyle devam eden hastalarda mutlaka oral alımı sağlamak gerekir. Hipoglisemiyi sadece I V dekstrozla çözemezsiniz. Çoğunlukla da çözemezsiniz.
Bir de kan şekerini poğaçayla çok zor arttırırsınız.
Vay.
Oral alırken kan şekeri poğaçayla, börekle arttırılmaz. Meyve şekeri vermek en güzeldir. Fruktoz içeren şey.
Meyve suyu.
Fruktoz içeren şeyler.
Peki yeniden ölçümü ne zaman tekrarlamamız lazım?
Çabuk da. Hastanın takibine göre değişir bu. Eğer nöbet geçiren bir hasta hipoglisemiyle geldiyse, şeker vermeye başladın ve nöbeti azaldı.
Yani bir saat on dakikada bir ölçersin.
Doğrusun, iyisin, okeysin. Hastanın durumuna göre beş dakikada bir, on dakikada bir, on beş dakikada bir, kliniği stabillendi saatte bir değişir.
Benim, benimki saat, saatlik olabilir. Ama yani önemli olan diyorum ya, hani hastaya top kek vermeye kalkarsan o hastanın şekeri çok geç yükselir.
Çok iyi bir bilgi. <laughs>
Kesebilirsin.
Um,
Kola içirelim mi?
Hayır. Bak, fruktoz.
hayır.
Nice.
Tamam.
Kola zararlı iki.